Ya bugün akşam oldu amına koyayım, sen hala olta uğraşıyorsun orada ya.
Evet arkadaşlar.
Millet balığın içinden geçti.
Balığın içinden geçtik resmen.
Ya yem de bitti daha ben ne balık.
Akşam oldu. Yem var, yem var.
Ha?
Yem var da yavaş yavaş da şey yapalım abi.
Hamsi var.
İstavrit atacağım.
İstavrit mi atacaksınız?
Evet.
Şöyle balığı, balıkları göstereyim.
Çağırıp diyelim adama yani.
Ha?
Şöyle.
Çağırsın ya, ne olur.
Davut kardeşimin balıkları. Bu da bizim balıklarımız. Eskisar'da iz, izmarit kalmadı arkadaşlar. Katliam yaptılar arkadaşlar. Yani izmaritin içinden geçtik. Şimdi herkes çaparileri değiştiriyor izmarit oltalarını. Artık bundan sonra gelirse istavrit gelsin diye takılacağız. Davut kardeşim gene asılıyor.
Ayıp ediyor, işim bu.
Asıl bakalım ne geldi, gene mi izmarit? Hani istavrite dönüyordun?
Ya işte yemim bitti bak son.
E, yemin bitti son. Tamam.